Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Astor'un hem bilançosuna hem tekniğine bakacağız bu videomuzda. Anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Sosyal medya hesaplarım aşağıda açıklamalar kısmında. Sevgili dostlar, özel grubuma gelmek istiyorsanız, özel hisse analizleri, gün içi değerlendirmeler falan. Eğer bu gruba gelmek istiyorsanız, kazanmak istiyorsanız aşağıda Paladyum üyelik satın aldıktan sonra katıl butonundan, tabii ki katıl butonu, YouTube'daki katıl butonundan Paladyum üyelik satın aldıktan sonra aşağıda yazan numarama ekran görüntüsünü atmanız yeterli sevgili dostlar. Hemen özel gruba giriyorsunuz. Özel WhatsApp grubuna girmiş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi Astor'un hemen tekniğine ve bilançosuna bakalım. Hızlı bir video olsun, kısa bir video olsun sevgili dostlar. Fazla tutmak istemiyorum sizleri. Ichimoku bulutu şu anda sattı. Fakat burada bir düşen trend var. Bu düşen trend henüz kırılmadı. Bakın gelip bu bölgeden de bir satış yedi. Eğer biz bu düşen trendin üstüne çıkarsak sevgili dostlar, özellikle bulut üstü daha çok Astor'u rahatlatacak bölgedir sevgili arkadaşlar. Astor bu bölgelerde daha çok rahatlama moduna girer. Fakat şunu söylemek istiyorum. 110 TL altında Astor benim için negatif. 110 TL'nin altı kapanışlarda kesinlikle stop. Ama üstünde kalmaya devam ederse bu hareket sürekli olarak yön yukarı şeklinde okumamız gerekiyor. Normalde artık bir al sinyali gelmesi lazım. Bir kesişim gelmemiş ama bir al sinyali gelebilir yarın. Bununla beraber hareketin devamını bekleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bakın şurada aynı görüntüyü görebiliyorsunuz. Burada ne olur? Hani böyle gelir, yataya bağlayıp bir tık üstte burada buluta temas, daha sonra bir yukarı hareket görülebilir. O yüzden 110 TL'nin altında kalmadığı sürece yön yukarı şeklinde Astor'da okunabilir. Kısa vadede bu şekilde değerlendirmek lazım. Haftalık bakayım arkadaşlar sizler için. Evet, haftalıkta da 20 haftalık hareketli ortalamanın, 21 haftalık hareketli ortalamanın üstünde. O da şu anda pozitif olarak okunabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim hemen bilançoya. Bilanço geldi. Bilanço iyi de geldi. Bakın çeyreklik satışlar rekor. FAVÖK rekor. Net kar rekor. Ve şöyle baktığımız zaman öz kaynak %62, kısa vadeli %36, uzun vadeli %1. Ve şu anda çok güzel bir öz kaynağa sahip olmuş oldu. Piyasa değeri, defter değeri 17, FK 34. Normal şartlarda başka bir hissede olsa hani bir tık pahalı bir şirket söylerdim Astor için. Fakat bu tarz satışlarda karlar sürekli olarak 3 aylıklarda böyle gelmeye devam ederse buralar daha fazla ucuzlayacaktır sevgili arkadaşlar. O yüzden potansiyeli olan bir şirkettir diyebiliriz. Bilançoya bakalım hemen. Bilançoda dönen varlıklara baktığımız zaman arkadaşlar 8 milyondan 10 milyona doğru bir artış var. Neredeyse 1.8 milyonluk bir artış. Kaynak burada finansal yatırımlar var arkadaşlar. Finansal yatırımlar önem kazanmış. Büyük ihtimalle hisse senedi, tahvil, bono falan ihtimali burada var. Bir yatırım yapmışlardır buraya. Yani bunu da kendiniz birazcık araştırın. Astor şirketi ne aldı, ne sattı.
Bunu araştırsanız bunu görebilirsiniz. Burada büyük bir artış var ve ticari alacaklar da büyük bir artış var arkadaşlar. Bu iki tane ana kaynak olmuş. Ticari alacak zaten iş yapmıştır bir şirkete. Oradan alacağı vardı. Tahsil edilmemiştir ama tahsil edilecekler bölümüne, dönen varlıklar bölümüne yazılmıştır. Bu da olması gereken bir durum. Yani bu iki kaynaktan ötürü dönen varlıklarında bir artış olmuş. Duran varlıklarına gelip baktığımız zaman sevgili dostlar, toplam duran varlıklarda 900 neredeyse 374 bin civarında bir artış var. Bunun da temel şeyi maddi duran varlıklar. Bina almıştır, bir teçhizat almıştır, demirbaş almıştır, bir arsa gibi bir şey almış olabilirlerdir. Bundan kaynaklı bir artış var duran varlıklarda sevgili arkadaşlar. Kısa vadeli borçlar baktığımız zaman 3600'den 4400'e, yani yaklaşık 800 bin TL'lik bir borç artmış arkadaşlar. Bu da nereden kaynaklı işte? 300 bini ticari borçlar. Bu da normal. Kredi borçları bayağı bir düşürmüşler. Güzel. Orada bir sıkıntı yok. Şurada ertelenmiş gelirler var arkadaşlar. Bir ana kaynak burada işte. Kısa vadeli borçlardaki ertelenmiş gelirler bundan kaynaklı. Bu da biterse zaten bir şekilde borçla düşmüş olacak. Yani çok önemli bir durum değil. Uzun vadeli borç yok. Kasadaki nakitiyle istese şimdi bile kapatır ama gerek yok. Bu da kredi borcundan kaynaklı bir durum. Öz kaynaklarda iyi bir artış. Yani 6 milyondan 7 milyon. Şöyle baktığımız zaman 1,5 milyonluk bir öz kaynakta artış var. Olumlu olarak nitelendirilebilir sevgili dostlar. Zaten bunun da temel sebebi net kar sevgili arkadaşlar. Gelin hemen gelir tablosuna bakalım. Bu karların durumu ne? Bakın satışlardan gelen gelir 8800 sevgili arkadaşlar. Daha önce en yüksek 7300 yapmış. Burada 7300'e neredeyse 6 milyon maliyetken burada 8800'e 6 milyon. Çok güzel, harika bir şekilde burayı bertaraf etmişler. Yani ne anlamda? Maliyet anlamında. Maliyeti düşürmüşler arkadaşlar. Bu da olumlu sevgili dostlar. Yurt dışı da 3 milyon. Yani bu satışlar dur özür dilerim arkadaşlar. Yanlış yere baktık. Yurt dışı satışlar ve yurt dışı satışları diye ayırmışlar. Normalde yurt dışı satışlar olmadığı için bazı şirketlerde ben direkt burayı görmedim. Çok özür diliyorum. Bakın 8 milyon 800'e 6 milyon yurt dışı satış, 3 milyon yurt dışı satış var. Güzel. Burada da zaten 5'e 1'miş. Bakın dikkat ettiniz mi? Yurt dışı satışlarda artış var. Bu inanılmaz pozitif. Yani doların yukarı gitmesi durumunda yurt dışı satışlar olduğu için burada Astor pozitif etkilenecek hisseler arasında not etmeniz lazım. Yurt dışı satışları artarsa ve böyle sürekli olarak devam ederse, yurt dışına ithalatlar başlarsa zaten yurt dışı satışlarının artması demek sevgili arkadaşlar Bu şirket için gittikçe önem kazanmaya devam eder. Satışların maliyeti 5,5 milyon. Kalan kar işte burada, kalan kar işte 3 milyon 400. Burada 7 milyon, 4 milyon, 5 milyon. Yani bence son bir yıla nazaran bakın. Aradan bir yıl gibi bir zaman geçiyor. Kameram ters dönmüş. Aradan bir yıl gibi bir zaman geçiyor arkadaşlar. Sadece maliyet 500 bin TL artmış. Yani çok büyük bir artış yok. Bakarsanız hani bunu 5000 derseniz %10 gibi bir artış var maliyette. Halbuki her şey bir senede 3-4 kat yukarıya gitti. Bu da Astor'un çok güzel bir maliyet yöntemlerinden bir tanesi. Yani maliyeti arttırmamışlar. Bir şekilde bertaraf etmişler sevgili arkadaşlar. Olumlu okuyoruz burada. Genel yönetim giderlerinde bir artış normaldir, olandır. Pazarlama, satış, dağıtım gideri artması çok normal, gayet normal. Araştırma geliştirme birazcık düşük kalmış diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yatırım faaliyetlerinden gelirler var burada. Bu da olumlu bir derecede bir artış var. Nedir? İşte hisse senedi, kira geliri, patentler falan olabilir. Yani bu kısmı ilgilendiriyor bunlarla alakalı durum. Burada bir artış var. Buranın devamı gelirse ekstra kardır yani bunlar arkadaşlar. Yani bize de pasif gelir. Bu da işte Astor'un pasif geliri diyebiliriz. Esas dışı finansal gelirler var arkadaşlar. 533 bin iyi, bayağı iyi. Onun haricinde dönem vergi geliri gideri 628 bin çok bir şey değilmiş. Ve dönem net karı 3 milyon civarında sevgili dostlar. Güzel bir dönem net karı açıklamış. Şirket pozitif. Teknik olarak kısa vadede bir düşen trend var. Bu düşen trendin üstüne çıkarsa pozitifleşir. Orta uzun vadede tutulabilecek şirketlerimizden bir tanesi Astor Bilanço'yu beğeniyoruz sevgili dostlar. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.